Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Ölümünden sonra yeryüzünü nasıl diriltiyor. Ayakta cenaze gibi duran ağaçlar yeniden dirildiler. Cennet hurileri gibi süslendiler çiçek çiçek. Bak, odunlardan meyve akıyor çeşit çeşit. Toprak adeta rahmet mutfağı gibi. Nimetler yağıyor soframıza. Zikir orkestrası böceklerden, muhteşem sanat harikası kelebeklere kadar binlerce tür hayvan, yeryüzünün dirilişinde biz de varız diyorlar. Her şey yeniden yaratılıyor. Ölüler diriliyor gözümüzün önünde. Her bahar mevsiminde büyük dirilişin provası yapılıyor. Bir iğne bile ustasız olmazken bu kudret mucizesi, sanat harikası bitkilerin, hayvanların yaratılışı nasıl tesadüfen olabilir? Bir köy bile muhtarsız olmazken kainat çapındaki bu büyük memleketin bahar haşrinde yeniden dirilmesi nasıl aciz, cahil, iradesiz sebeplere havale edilebilir? Bir harf bile katipsiz olmazken çekirdek gibi bir harfte ağaç büyüklüğünde bir kitabın yazılması, bir tohumda gül gibi bir kasidenin tanzim edilmesi nasıl şuursuz tabiatın işi olabilir?
Sinekler, böcekler, kelebeklerle nakşedilmiş had ve hesaba gelmez çiçekler, otlar ve bitkilerle süslenmiş yeryüzü halısını yazan kalem Allah'ın kudretidir, rahmetidir. Kainatın sahibi, ezel ve ebed sultanı, bütün varlık aleminin sahibi, mevcudatın padişahı Zülcelali olan Allah'tır. Yeryüzünü dirilttiği, mahlukatı yeniden yarattığı gibi ölüleri de öyle diriltecek.
بسم الله الرحمن الرحيم. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.